Şimdi hani başpehlivan sayısı 56. Türkiye'de 75 milyon insan var. Yani 56 bence normal. 64 kişi olsa bile yani 3 turda çeyrek final, yarı finale geliyorsun yani. Şimdi insana bir hak elde etmiş. Şimdi sen gidip de o adamın hani hakkını sen başa güreşemezsin. Bir diyemezsin yani. Çünkü adam oraya çıkmak için alt boyda yıllarca derece yapmış. Büyük ortada, küçük ortada derece yaparak oraya gelmiş. Ve sonunda başpehlivan olmuş. Şimdi yaşlı da 40'a çektiler zaten. Kırkpınar'da 40 yaşından sonra kimse güreşemiyor. Piyasada 45 güreşiyor. Benim düşüncem şu. Ben hem Kırkpınar'da hem piyasada bence 40 yaşın olmasını, yani 40 yaşın sınırlamasını istiyorum. Çünkü yağlı güreşte yani gençlerin önünü açmak lazım. Yani 40 yaşına kadar bir insan güreşti, yani 40, piyasada da geleneksel güreşlerde 45 yaşına kadar yani 5 sene daha bir imkan veriliyor ama bence 40 yaşı çok normal. Bir de şimdi eskiden AB grubu vardı. İşte 16 kişi oluyordu, 16 kişi de B'ye geçiyordu. Şimdi 8 oldu. İlk 8 seri başı oluyor. Ondan sonra bir dahaki yani ikinci turda herkes kim kime düşerse o zaman diğer adamların da şansı olacak.
Evet.
Daha bir rekabet olacak. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ama ödüllerin arttırılması lazım. Çünkü bu Kırkpınar yani tarihe geçiyorsun birinci olanlar. Ödülleri artarsa sporcularından yollukları olsun. Çünkü Kırkpınar'da bir 30-40 bin kişi oraya geliyor yani insanlar izliyor.
Evet.
Yani ödüller artması lazım diyorum.
Biraz daha artırılması lazım.
Evet.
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 Peki biz o zaman buradan bu güzel açıklamaları yapıyor sporcularımız. Hepsi içeriği çok dolu açıklamalar bunlar. Bunlar tabii hep irdeleniyor, konuşuluyor ama güreşe dair de biz sevgili Batuhan'ın dediği gibi gündemdeki konuları, bizim en büyük özelliğimiz bu.
Evet.
Sıcağı sıcağına gündemde ne varsa artısı ve eksisiyle sizlerin ekranlarına, yani güreşe daire getiriyoruz. Bakalım dışarıda da güzel bir hava var. Bugün tam istirahat saatinde geldik ve antrenörlerimiz masa tenisi oynuyorlar. Onları bir yakalayalım. Orada da biraz sohbetler yapalım. Abdullah, sana ve takım arkadaşlarına başarılar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Eklemek istediğim Ladik'te, Samsun Ladik ilçemi çok seviyorum. Oradaki insanlar bizi hep takip ediyorlar. Güreşlere geliyorlar. Yani Kırkpınar olsun, Türkiye'nin her yerinde güreşlere insanlar otobüs otobüs geliyorlar yani. Öyle bir hastalık var bizim orada.
Evet.
O yüzden bütün Ladik'teki büyüklerime, abilerime, herkese saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Size de Güreşi Atasporu'na desteklerinizden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, dışarı çıktık tabii istirahathane. Yasin Kılıç burada ağır siklette. Yasin, öncelikle kamp hayırlı uğurlu olsun. Neler söyleyeceksin? Kampta başladı.
Kampımız başladı Avrupa Şampiyonası'nın bitişinde hemen hocalarımız ara vermeden kampımızı tekrar başlattık.
Biraz.
Önümüzde biliyorsunuz kalifikasyon turnuvaları var. Çok önemli olimpiyat seçmeleri için, olimpiyata gidebilmek için. Serbest takım olarak bir tek 96 kiloda alabildik. Ben inanıyorum ki her kiloda olimpiyata gideceğiz. Burada hepimiz mücadele ediyoruz. Herkes kendini gösterecek kalifikasyon turnuvalarında. Olimpiyatı Türkiye'de tam 7 siklette temsil edeceğiz. Biz de onun için çalışmalarımıza erken başladık. Hocalarımız, takıma giren ve derece alan arkadaşlarımız biliyorsunuz Başbakanı ziyarete gidecekler.
Evet.
Onların geri kalanındaki bütün arkadaşlarımız buradayız. Hepimiz çalışıyoruz, hazırlanıyoruz. İnşallah güzel geçecek.
Evet.
Olimpiyatlarda da bunun meyvesini alacağız.
Evet, peki Yasin, özellikle ilindeki güreşe olan tesis açısından yatırımlar, güreşe olan sahiplenme, güreş sporunla ilgili düşünceler nasıl ve önerilerin nedir?
Şimdi ben İstanbul Sancaktepe Belediyesi'nde güreşiyorum. Aslen Sivaslıyım. Ama tabii ki güreşe yatırım konusunda, güreşe destek konusunda büyük şehirlerin haricinde pek siz de biliyorsunuz pek ilgi yok. Yani ben isterim ki Sivas'ta da güzel, büyük güreşe destek verebilecek kulüplerimiz olsun. Altyapının yanında büyüklerdeki üst yapıya da kulüplerin desteklenmesi lazım ki altyapıdan gelen arkadaşlarımız da yukarılarda tutunabilsinler, güreşi devam ettirebilsinler ve tabii ki üst yapının güçlü olmasıyla başarılı elde ediliyor. Çünkü güreşte 3 tane 4 tane kulüp var şu anda. 4-5 tane kafaya oynayan kulüp var. Bunların dışında artması lazım her ilimizde. Yani büyük belediyelere sahip illerimiz var. Sivas olabilir, Eskişehir olabilir, Kayseri olabilir, Konya olabilir. Buralarda da büyükşehir belediyelerimiz desteklerlerse, güreşe önem verirlerse çok seviniriz. Çok iyi olur.
Peki İsmail Erdem'in yatırımlarına ilgili, yani başkan gerçekten güreşe çok büyük destek veriyor. Onunla ilgili görüşlerin, izlenimin ne?
Evet, başkanımızdan çok teşekkür ediyoruz buradan. Kısa bir zamanda 6-7 aylık bir zaman zarfında 2. ligden 1. lige şampiyon olarak çıktık biliyorsunuz. Kısıtlı bir kadromuz var. O kadroyla da Türkiye şampiyonu olduk Türkiye şampiyonasında. Destekleri sürüyor. Bizim arkamızda sağ olsun. Büyük kulüplerin yanında, büyük belediyelerin yanında ben de varım diyor her zaman.
Evet.
Kendini gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz buradan bize güreşe verdiği emek için, kulüpler kurduğu için, bize güreşçilere sahip çıktığı için.
Peki Yasin, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biz de size de teşekkür ederiz. Tek Rumeli'ye bize verdiğiniz destek için hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Her zaman yanımızdasınız. Çok sağ olun.
Evet tabii Adem Bereket Hoca ve değerli hocalarım, onların gerçekten gerek kulüplerinde gerek de milli takımda çok büyük emekleri var. Hocam kamp hayırlı uğurlu olsun. Yavaş yavaş artık heyecan dorukta.
Bir Avrupa Şampiyonası geçtik. Bir de Dünya Şampiyonası yapılacak ama serbestte özellikle güzel bir çıkış yaptık Avrupa'da. Yaşar Doğu'da biraz bunların sinyalleri almıştık ama bugün tam istirahat saatinde sizleri yakaladık. Neler söyleyeceksiniz? Biraz Avrupa Şampiyonası bir değerlendirelim.
Evet, Avrupa Şampiyonası'nda işte söylediğiniz gibi 3 tane madalyamızı aldık. Bir tane altın madalya aldık. Taha Akgül bizi çok sevindirdi. Zaten bekliyorduk Taha Akgül'den madalyası. Altın oldu, iyi oldu. İşte burada işte Avrupa Şampiyonası'ndan sonra ilk kampımız. Bundan sonraki kamp zaten direkt bizim kvalifikasyon turnuvaların kampı olacak. İnşallah orada işte kalan o 6 baraj geçip tam 7'de 7'ye gitmek istiyoruz olimpiyatta. Moralimiz iyi. Hocalarla birlikte çok güzel bir çalışma devam ediyor.
İçerisinde.
İçerisindeyiz. İnşallah başarılı oluruz diye düşünüyorum.
Evet, bugün tabii Yakup Topuz ve tabii Kaptan Serhat Balcı, Ahmet Peker ve Talha yok. Neden yok? Neredeler?
Şimdi bizim madalya alan sporcularımız ve teknik direktörümüz Yakup Hoca ile birlikte Salı günü Başbakan onları kabul edecek. Onlar işte çarşamba günü burada olacaklar. Hep birlikte kampımız devam edeceğiz.
Evet. Hocam siz neler söyleyeceksiniz biraz? Tabii kamp da başladı ama sizin de büyük şampiyonluklarda gerek Yaşar Doğu'da ve kulüpler arası Türkiye Şampiyonası'nda önemli emekleriniz var. Biraz kendinizden, biraz da kulübünüzün bu çalışmalarından ve milli takıma taşıdığınız sporculardan bahsediniz.
İsmim Ali Özen, halen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Serbest Güreş Antrenörü. Aynı zamanda Serbest Güreş A takımında çalışıyoruz hocalarımızla beraber. Şimdi biz 2011 yılında da bir dünya şampiyonası yaşamıştık İstanbul'da. Umduğumuz gibi geçmemişti. Orada bir hayal kırıklığı yaşamıştık. Fakat ondan sonraki dönemlerde eksiklerimizi masaya yatırıp gerekli tedbirler almaya çalıştık ekibimizle beraber. Daha çalışacak çok eksiklerimiz var. Bunların farkındayız. Biz bunları tespit ediyoruz. Özellikle Yaşar Doğu turnuvasında ve Avrupa Şampiyonası'nda çocuklarımızın kapasitesini, neler yapabileceklerini de gördük. Ama neler yapamadıklarını da gördük, eksiklerimizi. Şimdi bu kamplarda ve olimpiyata kadar olan dönemlerde bunların eksiklerini gidermek için çalışacağız. İyi bir hava yakalandı, iyi bir atmosfer var. Yani çocuklar bize güveniyor, biz de çocuklara güveniyoruz. Biz de bu ülkemize olimpiyatlarda öncelikle kalifikasyon turnuvalarını geçip en iyi şekilde temsil edip layık oldukları güzel madalyaları getirmek istiyoruz. Herkes bu azimle, bu güvenle, bu beraberlikle çalışıyor. Tabii ki kulüplerden bahsetmiştiniz. Şu anda büyük sorumluluk diyelim, büyük yükü kulüpler çekiyor. Kulüpler hakikaten bu işin altyapıları olsun, Diğer hizmetleriyle olsun çok büyük emek sarf ediyorlar. Bunlar tabii yönetim kurulu, antrenörleri, sporcular hep birlikte bir çalışma içindeyiz. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak zaten 10 yıllardır diyelim, bayağı bir kulüp tarihimiz eskiye dayanıyor. Yani ta tutun miniklerden A takım seviyesine kadar her klasmanda, her yaş grubunda çalışmalarımız oldukça yoğun. Hem Greco-Romen hem serbest olarak. Tabii ki bunlarda bizim yöneticilerimizin çok büyük katkısı var. Onların desteği var. Onlar önümüzü açıyorlar. Çevremizdeki okullardan altyapı için çocuklar tespit ediliyor. Onların yetenekli olanları tespit edilip bunlarla gerekli çalışmalar yapıp belli bir süreç sonra 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl içinde daha sonra bunlar genç takıma, A takıma motive ediliyor. Özellikle bizim mesela 60 kiloda Münir Recep Aktaş şu anda Aski Spor Kulübü'nde güreş hayatı devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kulübü'nden 6-7 senelik bir çalışma sonrasında belli bir seviyeye geldiler.
Evet.
Yakup Gör 66 kiloda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden altyapıdan bu şekilde çalışarak geldi. 74 kiloda Soner Demirtaş. Ve çalışmalar halen devam ediyor. Diğer başka kulüplerimiz mesela Ankara'daki TEDAŞ kulübümüz, Ankara Şeker kulübümüz, Aski Spor kulübümüzde güreşin altyapısı için elinden gelenleri herkes yapıyor.
Evet.
Bunun tabii ki en önemli yeri A takım. A takımdaki yapılacak güzel maçlar, alınacak şampiyonalar tabii bunları süslüyor, yani taçlandırıyor. İnşallah biz de bu planla, bu programla hedefimize yönelik çalışıyoruz. İnşallah olimpiyatta en güzel yerde Türk milli takımı yerini alacaktır.
Peki hocam.
Metin Topaktaş ismim. Milli takımda görev yapıyorum. Biz 2011 Dünya Şampiyonası'ndan sonra biraz siklet antrenörlüğü dolayısıyla fazla bir arkadaş grubuyla sayı fazla olan bir ekiple çalışıyoruz. Ama bu herkesin sorumlu olduğu sorumluluk alanları var. Dolayısıyla görev paylaşımıyla daha iyi bir yol almak istiyoruz. Şimdi bizim en son yaptığımız Avrupa Şampiyonası'nda serbest güreş milli takım olarak bizler bir çıkış yakalamak istiyorduk. Ve bu çıkışla inşallah burada güzel bir şeyler oldu tabii. Bu çıkışla inşallah olimpiyat barajlarını aşıp olimpiyatta ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Şu anda burası biraz bir rahat bir ortam. Sizin gördüğünüz gibi bir etrafın şeyiyle biraz tatil gibi görünebilir ama bizim aslında burasıyla pek bir şeyimiz yok. O kısmıyla ilgilenmiyoruz biz.
Evet.
Bizim çalışmalarımız gerçekten belirlediğimiz kısımlarda belirlediğimiz şekilde devam ediyor. Burada kuvvet ve minder antrenmanlarının ikisini birlikte devam ettireceğiz. Ondan sonra olimpiyat ilk eleme turnuvası olan Bulgaristan'a gideceğiz. Arkasından Çin ve arkasından Finlandiya'ya gideceğiz.
Çok şükür şu anda bir sakatlığımız falan yok ve özellikle de Avrupa Şampiyonası'ndaki moralle inşallah çocuklarımız beklediğimiz şeylere ulaşacaklar inşallah.
Evet.
Dolayısıyla şahsınızda, televizyonunuza ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Biz de sizin sayenizde izlendiğimizin farkına varıyoruz. Takip edildiğimizin farkına varıyoruz.
Evet. Güreşe dair nasıl buluyorsunuz? Güreşe dair programın kapsamını, gündemdeki konuları sıcağı sıcağına ekranlara taşıyoruz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz güreşe dair hocam?
Ben özellikle sıkı bir izleyicisiyim. Yani aynı zamanda bu işin içerisinde olduğum için sizin nasıl gösterdiğinizi ben iyi takip ediyorum. Sizin her güreşin her kesiminin içinde olmanızdan dolayı güreş izleyenler güreşin her kesiminden bir şey buluyor. Kendisine bir pay çıkarıyor, bir sevdiği bir görüntü buluyor.
Kesit buluyor, evet.
Yağlı güreş olsun, yıldızlar olsun, gençler olsun, büyükler olsun. Herkes bir şeyler bulabiliyor. En azından tanıdığı birisini görebiliyor. Gençlerde olsun birisini görebiliyor. Büyüklerde olsun görebiliyor. Bu bizim için çok önemli. Bunu sizi gördüğümüzde işte Mehmet abi gene gelmiş burada diye biz de sizi takip ediyoruz aslında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel.
Özellikle teşekkür ediyorum. Biz de sizi takip ediyoruz. Ancak ben bir istirhamım olacak.
Tabii buyur.
Yani burada bu programlarda daha çok işte herkesi yansıtmaya çalışmanız. Siz tabii ki buna gayret gösteriyorsunuz ama herkesi daha çok gündeme getirmek. Yani kenarda emeği geçen herkesi, sadece milli takımda bizler değil.
Emeği geçen insanları, unutulanları. Evet.
Buna siz dikkat ediyorsunuz. Görüyorum zaten kulüplerden çok önem veriyorsunuz.
Evet.
Kulüplerden bahsettirmeye çalışıyorsunuz, bahsediyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. Özellikle bunun için teşekkür etmek istedim ama daha çok kıyıda görünmeyen insanlar olabilir.
Evet.
Onlara da dikkat ederseniz, onların da isimlerini zikrederseniz biz daha mutlu oluruz.
Peki hocam. Daha da onur etmiş oluruz.
Çevremiz daha da genişlemiş olur bu vesileyle.
Peki hocam. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu önerileri alacağız tabii. Hocam tabii tekrar size dönmek istiyorum. Mikrofonu da size veriyorum. Şimdi tabii çok güzel bir şey söyledi hocam. Biz kazandığımız madalyalar var Avrupa'da ama Belgrad'da. Bir de hakem hatalarından kaybettiğimiz hatalar var. Ki Bekir Çeker, Sayın Federasyon Başkanı, hakem camiasından gelen bir insan olarak çıldırma noktasına geldi. Bu müsabakalardan bir tanesi 74 kilo Soner Demirtaş. Hadi ilk müsabakayı tamam kaçırdı ama sonra yol aldı. Repesajdan sonra yapmış olduğu müsabakalar birbirinden nefes kesen müsabakalardı. Ama tam madalyaya uzanırken hakem hataları ortaya çıktı. Yıllardır bu işin içerisinde olimpiyatlar görmüş, Türk sporunu yakından tanıyan, antrenör kimliğine beyefendi bir kimlik olarak herkesin sevdiği bir Adem Bereket olarak.